Evet arkadaşlar, ben Medine, bu da kardeşim Elif. Bugün sizlerle soru cevap videosu yapacağız. Hem de tanışacağız sizlerle. Bu bizim ilk videomuz. Başlayalım. Nerelisin demişler. Ben Karamanlı. Sen
Anne.
kaç yaşındasın demişler. Ben 12 yaşındayım. Sen 13'üme gireceğim bu arada. Sen 10 yaşında. Aramızda 4 yaş var aslında. Ama onunla daha girmedi. Tam girecek 9'unda. Büyüyünce ne olmak istersin? Ben Türkçe hocası olmak isterim. Sen?
Biraz.
Öğretmen de ablacığım şunu. Issız bir adaya düşsen yanına alacağın 3 şey ne olur? Modem, internet ama internetin çektiği bir yer olsun. Yani modem, bilgisayar, yok bilgisayara gerek yok. Telefon ve tablet. Yok. Fiş, fiş, fiş. Evet fiş. Şarjımı takabilirim değil mi? Telefon, modem, fiş. Sen?
Annem, babam, ablam.
Ha, güzel oğlum. En sevdiğin yemek demişler.
En son
Sen? Ha, dur önce ben söyleyeyim. Zeytinyağlı yaprak sarma. Sen?
çorba.
Ne çorbası? Mercimek. En sevdiği çorba mercimek.
Neresi?
Tuttuğun takım Galatasaray. GS. Çok yaşa Cimbom. Kardeşim de öyle.
Galatasaray.
Galatasaraylı. En sevdiğin renk siyah ve bordo. Bordo rengine hayranım. Hatta üzerimdeki de bordo da sizde öyle görünüyor. Ben koyu renklere hayranım. Koyu lacivert yani gece mavisi. Siyah, bordo ve vişne çürüğü rengine hayranım yani. Sen?
Şimdi pembe mor.
Pembe mor. Evet. Bir ev eşyası olarak dünyaya gelsen ne olmak isterdin? Ben şahsen modem olmak isterdim. <laughs> İnternet. Sen?
Koltuk.
Koltuk mu? Herkes üzerine oturacak. Evet arkadaşlar, neydi cevabın?
Ben ya da
Ya da ne oluyor?
ya da
Kalorifer ol, sıcacık olursun.
kalorifer.
Kalorifer olmak istiyor. Evet arkadaşlar.
Çünkü sıcacık kalırım. Hiç düşmez.
Adınız haricinde. Yok, ben bunu en son soracağım. En sevdiğiniz hayvan. Ben hiçbir hayvanı sevmem aslında. Ama en sevdiğim hayvan yavru köpek. Ya da Sivas Kangalı. Evet, Sivas Kangalı. Isırmıyor ama. Benim boyumda var. Hatta daha uzun. Evet.
Kedi.
Yavru kediler çok sever. En sevdiğim ders benim Türkçe ve matematik.
Çünkü minicik alıyorlar.
Benim
Matematik.
sayısal önemli. Ben de veririm de. Her neyse.
Matematik ve Türkçe.
Bir saniye, bir saniye. Tamam ablacığım, bir saniye ama.
Eğer şimdiki adın, yani mesela benim adım Medine olmasaydı, her neyse, bir çocuğun olsa adının ne olmasını isterdin? Ben şahsen ikiz olsun isterdim. Ve çift yumurta ikizi olsun isterdim. Biri kız biri erkek olabiliyor ya. Öyle bir şey olup ve isminin de bir erkek olan, ay kız olanın adı Alev, erkek olanın adı Ateş olmasını isterdim. Sen?
400 olmalarını isterdim.
Oha! Biraz abarttı.
<laughs> Ben 400 istiyorum. 400 olmalarını isterdim.
<laughs> İsimleri?
Kız. 4 kız olmasını isterdim.
Oo. Bir tane de abi olsun ya başlarında, değil mi?
Alev.
Benim ismimi çalma. Başka bir isim.
<laughs>
Bana çok özeniyor ama.
Medine.
Hayır koyma. Nefret et. Ya hayır, Medine falan koyma.
<laughs>
İstemiyorum.
Şaka tabii ki de o değil. Ela.
Ela mı? Başka?
Lale.
Ha şey.
Bunu oluyor. Nala.
Çok güzel isimler ya. Hepsi birbirine uyumlu. Evet.
4.
4 olmadı 3. Ela, La, Le, Nala. Bir tane daha.
Hayır, en başta Alev dedim.
Alev'i alma dedim ya ablacığım.
Niye?
Çünkü benim çocuğumun ismi olacak.
Ha, Alev değil ya la.
Elanur olsun, Seda olsun, Miray olsun, bir sürü isim.
Aliye.
Aliye. Her neyse Aliye dedi. Bu kadardı arkadaşlar. Bir soru cevap videosunun daha sonuna geldik. İnşallah beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer bize önermek istediğiniz bir video olursa açıklama kısmına yazın. Görüşmek üzere. Elif el salla.